Haziran ayı Çanakkale birinci sorusunu çözelim arkadaşlar. bin iki yüz metrelik bir yolun her iki tarafına sokak lambası dikilecektir. Yolun bir tarafına altışar metre aralıklarla, diğer tarafına ise onar metre aralıklarla sokak lambaları dikilecek. Ama aynı hizaya iki, iki lamba geldiğinde bunlardan sadece bir tanesi dikilecektir. Yolun başında ve sonunda da sokak lambası olacağına göre bu iş için kaç tane lamba gerekir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bin iki yüz metrenin içinde altışar kaç tane? iki yüz tane aralık var arkadaşlar. Yine bin iki yüz metrenin içinde onar kaç tane var arkadaşlar? yüz yirmi tane mesafe var arkadaşlar. Şimdi bu şu demek, bu şu demek arkadaşlar. Biz yüz yirmi tane mesafenin sonuna bir tane sokak lambası bırakacağız. Başta bir tane olduğu için yüz yirmi bir tane olacak. Burada da bir tane başta olacağı için ekliyorum, iki yüz bir tane olacak. Arkadaşlar altışar altışar gittiğimde ve onar onar gittiğimde altı ve onun ekoku otuz olduğundan her otuz metrede bir karşılıklı aynı hizaya gelecek arkadaşlar. Yani bin iki yüzü, yani bin iki yüzü ben otuza böldüğümde kırk defa ne olacaktır? Aynı hizaya denk gelecektir. Bir de başta arkadaşlar kırk bir defa artı bir, kırk bir defa aynı hizaya denk gelecek arkadaşlar. O halde biz bunları çıkaracağız arkadaşlar. Çünkü bundan iki tane sayacağımız için hem burada hem burada sayacağımız için kırk bir çıkaracağız. O halde toplam kullanacak sokak lambası iki yüz bir artı yüz yirmi bir eksi kırk bir olacaktır arkadaşlar. O da üç yüz yirmi bir eksi üç yüz yirmi iki eksi kırk birden üç yüz yirmi iki eksi kırk birden iki yüz seksen bir lamba olacaktır.